Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir arabada çekim yapmıyordum fakat bugün arabada çekim yapmaya mecbur kaldım. Çünkü mağdur bir aileye yardım ediyorum. Mağdur ailenin eşi kayıp. Kim diye sorarsanız, evet maalesef Berat Albayrak, damat Berat, yanlış anlamadınız. Biliyorsunuz 110 gündür kayıp ve Esra Hanım bir türlü Berat Albayrak'ı bulamıyor. Kendi imkanlarıyla arayıp taramasına rağmen izine rastlayamadı. En son kamera kayıtlarına ulaşmış. Kamera kayıtlarında Berat'ın siyah bir transporterdan inen 4 kişi tarafından kaçırıldığını tespit etmiş. Polise gidiyor. Polis, efendim aman biz bu işe karışmayalım diyor. Savcılığa müracaat ediyor. Savcılık da biz görmedik, duymadık, işitmedik ayağıyla çok özür dilerim kulağının üzerine yatıyor. Ve mecburen annesine gidiyor. Annesi hemen köpeği Leblebi'ye Berat'ın eşyalarını koklattırıyor. Arıyorlar, tarıyorlar, Ankara'da bulamıyorlar. Sarayı arıyorlar, çok büyük olduğu için orada da bulamıyorlar. Ve en son olayı Baba Erdoğan'a intikal ettiriyorlar. Baba Erdoğan bıyık altından kıs kıs gülerek siz gidin ben hallederim, ben koca reisim diyor. Ve ardından hemen Bahçeli bilebilir diye Bahçeli'yi arıyor. Bahçeli de bilemeyince Soylu'yu ve Fidan'ı arıyor. Fidan diyor ki aman efendim nedir durum? Diyor ki yahu Hakan, bizim Berat'ı siyah bir transporterla kaçırdıklarını söylüyorlar. Ne dersin bu işe? Aman efendim yapmayın etmeyin diyor. Malum haliniz biz siyah transporterları sadece muhalifleri korkutmak, sindirmek, ürkütmek için, kaçırmak için, kaybetmek için kullanıyoruz. Sizin oğlunuz için, damadınız için kullanır mıyız efendim diyor. Erdoğan biraz düşünüyor. Ya boş ver zaten damat çok önemli değil, 5 kuruş etmez diyor. Ama onunla beraber malum haliniz benimle ilgili olan 128 milyar dolar para var diyor. Onu geri getirmek lazım diyor. Ben onu devlete 128 milyon dolar olarak iade edeceğim diyor. Fidan aman efendim diyor. Niçin 128 milyon dolar olarak iade edeceksiniz? Bence öyle yapmayınız. 128 bin dolar olarak iade etseniz yeter diyor. Erdoğan ya haklısın diyor. Ben onu sadece 128 dolar olarak iade edeyim diyor. O zaman Hakan biz Berat'ı aramayı bırakalım, paranın peşine düşelim, bulalım diyerek Berat'ı aramaktan vazgeçiyorlar. Saygılarımla, muhabbetlerimle.